Asil Phantom, Kaos'un başlangıcı operatör, Ejder Ateşi Frenzy. Pazarım çok güzel ama ve lakin benim V P sponsorum yok. Aa, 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 aa. E, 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 e. Bu arada arkadaşlar bu video gameplay isteyenler için bir video değil. Bu video tamamen troll, sohbet, muhabbet, tam gazdan insanlarla yani dalga taşak muhabbet, haberiniz olsun. Ona göre yani şimdiden izlemek istemeyenler çıkabilir kardeşim. Kafanıza göre. Oo. İnsan bunu düşmanla yapmaz, yanlış anlama da.
Ayıp ettim bu arada.
Harbiden benim bile kalbim kırıldı. Şu an gerçekten oturdum ve üzüldüm. Konuşmaya yüzü de yok. Cevap da veremiyor, gördün mü?
Cevap ver cevap.
Set konuşsana agam.
Sen ne olur konuşsana.
Chamber niye aldın ya?
Kesinlikle, kesinlikle kız duydum diye kitlemedim, öyle düşünüyorsan yanlış düşünüyorsun. Vallahi bak öyle düşünüyorsan yanlış düşünüyorsun. Bu arada kardeşim niye abone olmadın? Niye? Bir mantıklı bir açıklama yap bana. Şu an mesela bana neden abone olmadın? Yani herkesin bin, iki bin, üç bin abonesi varken benim neden abonem olmasın? Ya abone ol la. La bir tane de beğeni at. Hadi lan ne olur la.
Çemboç.
Ayıp oluyor ama çemboç falan yakışmıyor yani ha.
Allah şaka. Allah.
Kaç yaşında adamsın?
Jet!
Chamber.
Evlen evlensen çocuğun olur yani.
Kesin tamam.
<laughs>
Ne yaptı? Öldür.
O nasıl gülüş lan?
Chamber.
Çok mu gülücüne gitti lan? <laughs> Aslan kardeşim Jet, senin pingin niye yüksek?
O herhalde
Jet.
O Suriyeli galiba.
Çin'den oynuyor amına koyayım.
Jet Çavayı. Memleketi Kuderi.
<laughs>
Hop. Ne gülüyorsun oğlum ben mısın?
Allah. Ay.
Sup. Orayı bir tekrar gösterir misin? Kafasında değil miydi Cross? Orayı bir tekrar gösterir misin? İyisin değil mi?
İyiyim ben.
Kanka ne kullanıyorsun?
Kapı.
Derecede.
Oğlum rahatsız olmaya başladı bu.
Muteleyebilirsin. Lan Phoenix senden bir şey isteyeceğim lan.
Ya isteme şundan bir şey.
Allah için. Senin sesin çok güzel lan. Bir tane şarkı söylesene lan bize. Ben bir dene lan şansını.
Ben de öyle bir ses yok vallahi, ben söyleyemem.
Lan hadi lan bir kere benim için beni kırma lan.
Ararım amına koyayım, bir öyle bir şey yok.
Lan no yalvarırım ağzıma alırım bir kere hadi ne olursun.
Lan yürü git, tövbe tövbe.
Oğlum senin hiç arkadaşın yok mu lan?
Niye, ne oldu?
Merak ettim sordum öyle, var mı yani arkadaşın? Ha?
Niye sordun?
Merak ettim yani senin arkadaşın var mı diye sadece merak ettim yani.
Yok.
Mesela benim de arkadaşım yok, olabilir böyle normal şeyler.
Yani normal bir şey yani.
Ama sen normal değilsin yani bunlar normal ama sen normal değilsin.
<laughs> Aynen, ben normal değilim.
Oğlum adama hakaret ediyorum gülüyor amına koyayım, ben anlamadım ki bu çocuğu.
Ama sesin komik bana göre.
Çemberine bırak.
Ben sesin, ben senin ses tonun komik bana.
O ne sesiydi lan? Aa neymiş bu anket, merak ettim. Evet arkadaşlar sizlerle beraber bu şeyi yapacağız. Sizlerle beraber anket yapacağız. Bu anketi merak ettim. Valorant'tan genel anlamda ne kadar memnunsun? Ne memnunum ne değilim. Valorant'tan iyi güncellenen ne memnunum ne memnun değilim. Lütfen ifadeler Valorant'ın yeni heyecan içerikleri ekleniyor. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. Riot oyuncuların sorunu çözmeye Riot oyuncuların sorunlarını çözmeye önem veriyor. Katılmıyorum. Lütfen şunu katılmadım. Ha. Karşı karşıya gelen takımların beceri düzeyleri genellikle denk oluyor. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. Riot bana beceri düzeyi doğrultusunda dengeli bir Valorant deneyimi. Ne katılıyorum ne katılmıyorum. Ha sikerim oğlum, sizle mi uğraşacağım? Eh, merhaba arkadaşlar. <laughs> Oğlum bunlar hiç konuşmuyor ama ya.
Ettim hep dua, kabul olan tek duamsın. Nasıl yaşadığım en güzel duygularsın. Clutch müziği ver, clutch müziği. Garip insanlar var bizim ülkemizde ya. Acaba diğer ülkelerde de böyle insanlar var mıdır? Clutch müziği. üç, iki, bir. Bir de seslendirme yapıyor.
Sage ben buraya şey yapacağım zaten, tuzaklayacağım.
Kovuyor mu yani beni? Gitmiyorum bana.
Yani.
Kibarca siktir git dedim bana, öyle mi yani?
A- aynen öyle. A gid A gitsen daha iyi olur.
Yarın bir gün siz beni çağıracaksınız. Seyirci gel bana can at diyeceksiniz. Ben de size siktir git diyeceğim kibarca, haberiniz olsun kardeş.
Ha. İsmail az sonra çağıracağım.
Siz belli ki beni tanıyamamışsınız. Benim yapabileceklerimin farkında değilsiniz. Evet, mit var arkadaşlar sanki. Sanki değil, mit var arkadaşlar. Oho, Mritenyo. Baba bizim deli istek attı bana bak. Bizim deli. İlk, ilk oyundaki deli var ya arkadaşlar, Phoenix. Gelsin o sahne. Bakın o istek attı şimdi, dur davet yolluyorum. İşte yere kaldırdı ya. Oğlum beni kimse sevmiyor lan.
Çok da sikimdeydi.
Mikrofonu yok mu kardeş?
Var kanka.
Uf, oğlum ne güzel sesin var lan.
Eyvallah.
Şarkı söyleyebiliyor musun sen?
Yok.
Benim için söylesen ne olur?
Geliyorlar geliyorlar.
Ha bitmiş lan.
Hakan yar diyor. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Amına vuramadım.
Sayfa çok iyisin lan. Eline sağlık. Çok iyi oynadın.
Vurdum amına ne ya?
E, helal olsun dedim oğlum. Kötü bir şey demedim mi? Güzel oynadın.
Biraz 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 yavaş vurmuş olabilirim ama vurduk sonuçta da.
Kötü bir şey mi söyledim ben sana? Yo yo çön. Hayır asla asla asla. Sen çok iyisin.
Yo yo gruptan
Ben de var var.
Aklını öyle şeyler getirme.
benle konuşuyor.
Sen çöz.
Gruptan benle konuşuyor.
Oğlum benimle de konuşun lan. Üzülüyorum lan. Ben kimse benimle konuşmuyor lan. Şimdi sen benimle konuşmadın öyle. Sen benimle madem konuşmuyorsun. Öyle ha. İstiyorsan sen de benimle konuşmuyorsun. Siktir git lan. Hadi hadi. İki adım at delikanlıysan ha.
Sage can Sage.
Biraz daha. Tamam şimdi ben seninle konuşmayacağım. Ne oldu? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsın? İyiyim vallahi. Sen nasılsın? Ben deyim sağ olasın.
İyi misin?
Yok değilim. Kendi kendime konuştuğuma göre iyi değilim. Niye öyle dedin şimdi?
Çok kırıcısın Clove.
Gerçekten kalbim kırıldı. Şu an üzüldüm. Neyse ben bir şey demiyorum ya. Zaten hep böyle yapıyorum. Ben bir şey demiyorum. Ne oynayayım arkadaşlar bu arada? Ne istersiniz?
Keyfine göre takıl.
Bu aralar hiç keyfim yok ya.
Alo.
Seçme o zaman. Aa.
Tamam. O zaman bozacağım ben.
Baron.
Clove diyor ki Reyna al.
Reyna alayım. Onu mu kırayım ya? Clove kardeşim ne derse o. Aslan kardeşim. Öl desin ölürüm onun için ya.
Hani seçmeyecektin?
<laughs> Nasıl istiyorsan.
Pardon ya. Abim çağırmıştı.
Senin abin mi çağırdı?
Ya girmiştim eve sonra kaldı öyle.
Lan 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 lan. Lan ben ne kadar Allah Allah. Ne kadar mutlu oldum şimdi var ya.
Niye de anlamadım.
Benim abim yoktu ondan dolayı ya. Birinin abisi olduğunu duyunca mutlu oluyorum.
Ha. Ya
Allah bana da nasip eder mi acaba?
C'de sova var. C kuruyor hatta şu an.
abi yani bilmiyorum ki.
altmış.
Sen benim abim olur musun?
Abi yani ben sana abi diyorum ama orası.
Olsun ne olacak? Ben de sana abi derim. Burada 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 solda. Solda solda. Sağda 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 solda solda. Her yerde.
Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Dur bir dakika, şaka yaptım. Bir saniye bir saniye bak, sakin sakin anlaşabiliriz.
Çöz çöz. Ha, yetişmedi.
Bera beraber ölelim. Beraber ölelim. Seni çok seviyorum Clove.
Enti.
Short'a geçti biri. Biri de solda Jet. <laughs> Ben neyim lan? Övün lan biraz beni, çok iyisin falan deyin.
Ya.
Çok iyisin deyin. Çok iyisin deyin bana. Lütfen lütfen lütfen.
Mükemmelsin, mükemmel, mükemmel.
Çok iyisin abi.
Teşekkür ederim, teşekkür
Sen
Mükemmel abi.
ederim.
efsanesin.
Tamam yalakalık yapmayın lan, taşıyorum diye susun. Çok kırıcı oldu değil mi? Özür dilerim.
Yok yok.
Özür, özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Sence kaç yaşındayım?
Alır mısın?
Abi, Reyna abi.
Bence sen tam olarak on beş yaşındasın.
Attım sen de.
Bir tık az.
Teşekkür ederim.
on dört.
Rica ederim.
Evet.
Bana da, bana da teşekkür eder misin? Bana da teşekkür eder misin?
Ben de diyorum ki kim çaldı?
Bana bana da te- rica ederim, rica ederim.
Teşekkür ederiz. Sen de bana
Hep beraber. Senden teşekkür ediyoruz abi.
Teş- teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bir daha olmaz.
Reyna <clears throat> Ghost atabilir misin?
Ben mi? Bir kere miyavlar mısın? Atarım ama bir kere miyavlar mısın?
Hayır.
Tamam o zaman at gene, sen iste, ben gene de atayım. Büyüklük benden kalsın hadi. Affettim seni.
Senden
İstedim ama satın al
Bana da al, bana da. Hadi hadi.
işkillendim ama.
satın alman gerekiyor yani.
Hadi bana da al.
Sana da.
Adamın parası bitti be.
Sen, sen miyavlar mısın?
Hayır.
Anladım, tamam. Jet sen miyavlar mısın? Ama ben miyavlarım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayalım. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Gerçekten yorumlar benim için çok ama çok önemli. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.